Tamer'in kaydettiği basket. Böylece 10'a 9 oluyor skor. Tofaş'ın üstünlüğü devam ediyor karşılaşmada.
Şimdi çok yerinde bir mola Halil Üner tarafından ve çok yerinde bir oyuncu değiştirme. Serdar'ın oyuna alınması. 3 oyuncu birbirinden yardımlaşamaz hale geldi. Yani Serdar'ı boş bırakamazsınız, İbrahim boş bırakamazsınız. Gilmore da kendini gösterdi. Zaten iyi bir şutör. Zor duruma düştü Tofaş savunması ve Fener de bunu çok etkilendi ve hücumda çok rahat şekilde skoru buldu. Hemen buldu üst üste 3 akında. Oyuna belki başlangıç olarak başka planlar vardı ama iki gardın herhalde yakın ve pres yapması lazımdı. Ve iki gard oynadığı zaman Fener topsuz müdafaa yapamıyor. Oyuncular çok rahat alışveriş yapıyor topları Tofaş'ta. Bu açıdan da oyunun başı kötü başladı.
Evet değerli seyirciler, mola süresi sona eriyor. İnanılmaz bir tezahürat var İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda. Bizler kendi sesimizi duymakta zorlanıyoruz kimi zaman. Şimdi pot altından Rimac'la oyunu başlatacak Tofaş. Asım'ın üzerinden atıyor. Basket bir de faul. Hücum süresinin sona ermesi için 5 saniye vardı. Gilmore yükleniyor. Basketi kaydediyor. İşte izliyorsunuz. Bu pozisyonda Asım faul yapıyor George Gilmore'a. Evet, mola süresi sona eriyor. Biraz sonra sona erecek. Müthiş bir tezahürat var İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda. Serdar yükleniyor, basketi kaydediyor, skora denge geliyor. Skorda 17-17 eşitlik var şu anda. Tamer iki sayılık atış. Bu atışta isabet bulunca Fenerbahçe 19-17 öne geçiyor. Pota altında son derece etkili bir oyuncu Rashad Griffith. Basketi kaydediyor.